Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir online kafa topu videosundayız.
Arkadaşlar online kafa topunun
Bugün yanımda ilk defa Mustafa var. Hoş geldin.
hoş bulduk arkadaşlar.
Arkadaşınla oynarken biz Mustafa ile hep oynuyorduk da benim hesabım silindi. Ben bilerekten sildim. Şöyle. Heh. Şimdi buradan hızlı oyna deyip oynuyoruz. Birinci bölümde hata çıkmıştı. Şöyle. Geçelim biz oynamaya. Vallahi çok güzel oyun ya. Ronaldo karşımızdaki adamın adı bu arada. Oraya bak. Güç seçsem. İyi yok ya, hile yapmayalım bence. <laughs> Güçlerimi harcamak istemiyorum ben. Özel maçlarda harcamak istiyorum. Bak o güç seçmiş. Şuradan da bakabiliyorsunuz güç. Size ben bunu bir ara söylemiştim galiba. Bu arada Minecraft 0.11.0 indirmeyi ben size göstermiştim biliyorsunuz. Yani indiremeyenler yorumlara yazsın. Ben indiremiyorum. Yeniden gösteririm. Abi adam çok iyi oynuyor.
Arkadaşlar ben tabletimi getirmedim.
<gasps> Az sonra gelir o tablet.
İnşallah. Tabletim getirmediğim
Babanı unutmazsa ya.
için aslında çok oyunculu oynayabilirdik. O
Gol. 1-1. Konuş devam et.
yüzden arkadaşlar getiremedim, yani oynayamıyoruz. Ben getirince ben de videomu çekeceğim. Hatta biliyorsunuz benim kanalımı. Hatta bilmeyenler olabilir. Ben daha kanalımı
Abi yanlışlıkla şuta tıkladım. Ya şuraya neden iki tane şut koymuşlar arkadaşlar ya? Hep yeniliyorum abi ben ya. Ben maçı çeviremeyeceğim. Abi şuna bak ya. Adam 4-2 yeniyor beni. 2 gol kaldı. Bir de buzlandı. Gol ya gerizekalı. <laughs> Bir gol kaldı. Kanka 10 dakika 10 dakika bir video çekeriz. Veya da ondan da kısa çekeriz çünkü uzun sürüyor ya.
arkadaşlar çağırsayın çekeriz.
Şarjda olduğumuz için. Zaten biliyorsunuz Mert'le çekmiştim. Şeydeydim o zaman ben. Abi az daha gol yiyordum kameraya bakarken. Ben şeydeydim, içerideydik. Şimdi içeride değiliz.
Arkadaşlar rahat rahat konuşabiliriz.
Bu arada benim Mert'in ayağı gözüküyor yani hep. Birazcık tablette gözüküyor da neyse onu kurtarırdım ben zaten. Merhaba, bugün sıkılıyorum. 80. <laughs> Get yok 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 yok. Sen de okudun mu orayı?
Abi rövanş ise.
Neyse ya. Bırak oğlum, kabul etmiyorlar. Ben istemiyorum ya. Bu sefer ben bir tane seçeyim. O da özel şut olsun.
Güzel şuttan kaç tane kaldı?
Hiç. Bir tane kaldı şimdi. Ha, o da güç seçmiş.
Bakayım o 3. Ha, buzlanmayı seçmiş. <laughs> Geri zekalı. Bak şimdi bak ne yapıyorum bak. Abi ya özel şut işe yaramadı. Şimdi adam bana özel şut çekecek.
Gittik onun özel şutu.
Ayağıyla çekecek kanki. Adam Arda'yı almış ya. Zaten geç bir videoda da söylemiştim o tiplerinin tamamen benzemesini siz zannetmeyin.
Arkadaşlar.
Ondan sonra adam diyecek ki yok buraya beni koymuşsunuz falan. Abi bir gol atamadım ya. Bir gol atsam oyun bende ya.
Arkadaşlar ben çok konuşmuyorum. Çünkü benim konuşmama vakit kalmıyor. Hep o konuşuyor.
Mustafa Kemal konuşmadan video mu olur oğlum? Burak mesela. Bu arada Burak'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Şarjı mı bitti onun?
Bitecek.
O zaman burada videoyu bitirelim mi? Ya dur lan 36 saniye dayanır bu, dayanır.
Hayır. Dayan koçum dayan.
Dayanır şey. Telefon.
Abi telefon.
Abi benim hiçbir şey yapmama gerek yok zaten. Adam kendi kalesine atıyor ki. Al. Ben hiç kalemden çıkmıyorum böyle. Böyle evlilik.
Beyler öleceğim. Beyler öleceğim.
Abi son 17 dakikada gol yenir.
Abi şu tablet çevirme ya.
Tablet çevirmiyorum oğlum. Abi adam çevirecek ha.
O çevirecek yok.
Beni koyun gibi çevirecek adam. Abi 3-3. Ay 7 saniyede bir gol yemem ben ya. O benim ya. Abi adam Arda'yı almış. O Arda bende olsa var ya. Dünyaları alırdım ben. He tamam yendik yedik. Neyse ver bir. Bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler, iyi oyunlar.